Rüyada örgü görmek ne anlama gelir? Rüyada örgü görmek veya birisini örerken görmek herkes için geleceği parlak bir arkadaşlık kurulacağını işarettir. Rüyada örgü örmek veya birisini örerken görmek hayırlı ve faydalı bir işe girileceğine, parlak arkadaşlıklar kurulacağına, kişinin kendi gayretiyle, emeğiyle, zekasıyla bir işten başarı sağlayacağına alamettir. Rüyasında örgü ören hayırlı ve güzel işleri başaracağına delalet eder. Kişinin rüyada örülmüş bir şeyi görmesi o kişinin birçok meseleleri çözmesi için kendisine başvurulacağına yorumlanır. Ev halkının bir takım problemlerinin çözümü için onlara yardımcı olacağına alamettir. Ailede meydana gelen bazı problemlerin çözümü için yeniden kendisine müracaat edilecek bir insan demektir. Rüyada birisinin örgü ördüğünü görmek ise fakir ise zengin olmaya, dağınık işlerin toparlanmasına, bozuk halin düzelmesine işarettir. Rüyada bir şeyi örülmüş olarak görmeniz birçok meseleleri çözmek için çözüm kaynağı olarak size müracaat edileceğine yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.